Arkadaşlar, ben Aşkın. Şöyle adama bir M24 oynayacağız arkadaşlar. Bir tane adam istek attı. Aa, gel gel. Gel gel. Arkadaşım gel sana. Bakalım beni bununla yenebiliyor mu lan? La. Arkadaşlar bu size ben de bunu atmak isterseniz sadece like atın ve abone olun. Bir de şey yapın arkadaşlar. Yorumlara ID'nizi yazın. Kazanana RP vereceğim arkadaşlar. Hadi bismillah diyoruz. Ben bunu %100 alırım oğlum. Bottur lan. Gel lan buraya. Bomba her şey var lan. Uf, 3 S. 3 S böyle yapıştırırım. Bir sayımızı aldık arkadaşlar. Gel ikincisini alacağım. Gel. Bir AVM. 2-0 hayırlı uğurlu olsun da. Gel lan. İkincisi alıyorum. Abi adam hile yapıyor. Tamam, bir şey olmaz. O zaman biz de artık oynayalım. Let's go diyoruz. Gel buraya. Gel lan buraya. Ah, sen güzel ben şey amına. Ağlama lan. Aa bak burada. Oğlum çok pusuyorsun lan. Çok pusuyorsun lan. Çok pusuyorsun oğlum. Bot. Oğlum ben diğer çocukları beslettim. Bu kadar güzel oynuyordu. Sen bot bir oynuyorsun amına ya. Bak. Salak. Nasıl lan? Ay ben kolumu. Ağlama lan. Gel buraya gel. 4-1 oğlum. Ağlama.
Videom. Neredesin oğlum ya? Bot neredesin lan? Ana bu çok kısa ya. Bakalım yine hangi deli yapışmış. Ya oğlum var ya. Ya sabır. Oğlum neredesin? Oğlum niye böyle şeyler oynuyorum ki ya?
Reloading!
Lan. Sen demek istersin ha?